Arkadaşlar, bugün 1.17 ve kuracağız. Şimdi bize lazım olacak bloklar bunlar olacak. Şimdi alalım hızlı. Mantar şey olacak arkadaşlar. Sonra gidelim aşağıya. Amatist bloğu olacak. Yosun bloğu olacak. Bu blok olacak. Ve bu blok olacak arkadaşlar. Şimdi yavaştan şey yapmaya başladığımız zaman bize gölgeli cam da lazım. Şimdi evimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle temelleri atalım yavaş yavaş. Şöyle, tamam, bu kadar yeter evin tavanın yüksekliği. Sonra buradan böyle yapacağız arkadaşlar. Eşit mi oldu? Yok, birazcık kırarsak eşit olacak. Tamam. Tamam. Şimdi buranın hizasını aynısını yapacağız arkadaşlar. Yanlış koydum buralara. Hızlı hızlı kıralım bunlarda. Şöyle yaptım. Tamam. Şimdi buranın da hizasını aynı şekilde bir tane bu bloktan yerleştireceğiz. Yok, buraya yerleştireceğiz. Oranın hizasına tamam. Yanlış koydum. Şimdi şöyle yaparsak tamam sanırım. Bir tane de blok ekleyelim. Tamam arkadaşlar, artık evin temelleri hazır. Şimdi evin buralarında yosun bloklarından yapacağım. Şöyle direkt yosun bloklarımızı döşeyelim arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı, bir dakika. Mantar için her ne kadar 1.17 sürümünde çıkmış bir tane blok olmasa da ben yine de güzel gözüktüğü için kullanmak istiyorum. Çünkü neden olmasın yani arkadaşlar. Neyse, çok boş yaptık. Hızlı hızlı yapalım evimizi. Baya güzel bir ev olacağını düşünüyorum. Çok güzel olacak, harika olacak. Şuralarda yaptık, tamam. Buralarda yapalım hızlı hızlı. Şöyle yaptık, tamamdır. Şimdi buralarda yapacağız arkadaşlar. Böyle buralara da döşeyeceğiz bu bloklardan. Ama maalesef ki hizası olmamış. Şimdi ne yapacağız? O zaman böyle yapalım. Şöyle tamamdır. Bir dakika, bu derin taşı kıralım. Buradakileri de kıralım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı kır. Tamam, onun hizasına tamam. Şimdi bunları da kıracağız arkadaşlar. Bu şekilde kötü gözükmesin diye. Onları da kırmak lazım çünkü. Şimdi buralarda yosun bloklarıyla döşeyeceğiz. Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Bu arada kesinlikle video like atmayı unutmayın. Henüz kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bundan haberdar olun.
Neyse, yapmaya devam edelim. Bir biraz sonra belki Discord sunucusu açtım. Açırsam arkadaşlar, bir ay sonra çektiğim videoların açıklamasında Discord sunucumun linki olacak. Linke tıklayarak Discord sunucuma da ulaşabilirsiniz. Ama Discord sunucuma gelmek için benim gibi her gün aktif olmanız lazım. Benim gibi her gün aktif olmuyorsanız maalesef ki anlamayacaksınız Discord sunucusunu. Bundan haberdar olun. Şimdi camlar da arkadaşlar gölgeli camlardan yapacağım. Çünkü bildiğiniz üzere sanırım gölgeli camlarda oyuna 1.17 sürümünde geldi. Yani arkadaşlar, neden gölgeli cam yapıyorum diye sorarsanız, gölgeli camlar dışarıdaki ışığı eve vurmuyor ve yani 1.17 sürümü karanlık oldu. Yani mağara güncellemesi oldu. Mağaralarda bildiğiniz üzere karanlık. O yüzden böyle bir atmosfer yaratması için gölgeli cam kullanmak istedim. Çoğunuz ne alaka diyebilirsiniz ama benim aklıma böyle geldi. O yüzden böyle yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi tam buralarda döşeyelim gölgeli camlardan hızlı hızlı. Şöyle döşe döşe döşe, buradakini kır. Şöyle döşeyelim hızlı hızlı. Bakın arkadaşlar, balçıka bakar mısınız camdan? Sanki orada bir cam yok ya. Öyle bir şey yani. Bu gölgeli camların arkasında yağmur, kar vesaire falan da gözüküyor. Sadece havanın yağmurda veya karda olmasından anlaşılıyor. Yani ne yağmuru görmüyoruz yağdığı zaman ya da ne de kar yağdığı zaman görmüyoruz bu gölgeli camların arkasından ve tamamdır. Şimdi evin tavanını arkadaşlar mantar ışıkından yapacağım. Şu mantar ışıklarımızı döşeyelim hızlı hızlı. Şuraya kır koymayacağız. Buralara döşeyeceğiz hızlı hızlı. Ev içinde bayağı doğal yapacağım. Çünkü 1.17 doğal bir güncelleme olduğu için evin içinde doğal yapmak istiyorum. Mesela spor çiçeği gibi şeyler olur. Bu gibi şeyler olur. Bundan haberdar olun. Şöyle neyse, boş yapmayalım. Yapalım hızlı hızlı buraları da. Şöyle yaptık, tamam. Buralarda yapacağım böyle. Ve tamam. Bir dakika, yanlış mı koydum ben? Evet, doğru görmüşüm. Şimdi arkadaşlar bunların üzerine ben yosun halıları döşemek istiyorum. Nerede lan yosun halıları? Buradaymış. Şimdi bunların üzerine yosun halıları döşemek istiyorum. Nedense kafam böyle istiyor. Şu döşeyelim hızlı hızlı arkadaşlar. Buralara yosun halılarımızı döşe döşe döşe. Buralara döşeyeceğiz hızlı hızlı. Tamam.
Böyle tamam. Şu yosun blokların üzerinde de biraz anlaşılmıyor ama mantar ışıklarının üstünde kesinlikle ama kesinlikle anlaşılıyor. Şu döşe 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 döşe. Yosun blokların üzerinde döşemesek de olur. Bundan haberdar olun. Ama şu blokların üzerinde döşemek lazım. Yosun bloğu dışında olan blokların üzerine döşemek istiyorum. Şöyle koy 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 koy. Yosun blokların üzerine de koyayım ya. Çok kötü gözüküyor abi. Şöyle döşeyelim yosun blokların üzerinde de ve tamamdır arkadaşlar. Evimize dışı bu şekilde oldu. Şimdi evimize güzel bir tane cam ekleyeceğim. Pardon, kapı ekleyeceğim. Şöyle 3 4 mi oldu? 4 4 4. Şöyle yaparsak sanırım yok yok. Buranı kapatacağız arkadaşlar. Buranı bu şekilde kapatacağız. Yanlış koydum yanlışlıkla. Ne kadar kafiyeli bir cümle oldu ya. Şimdi buraya koyacağız. Şimdi bakayım arkadaşlar. Kapı eşit mi? Eşit değil henüz. O yüzden bu şekil şey yaparsak tamamdır. Çok güzel oldu. Hem de eşit oldu. Şimdi evin zeminini de arkadaşlar amatist bloğu yapacağım. Amatist bloğu gerçekten sevdiğim bloklardan bir tanesi. Benim en sevdiğim bloklar bunlar: petek bloku, amatist bloğu, sonra mantar ışığı. Bu gibi blokları ben seviyorum arkadaşlar. Bundan haberdar olun. Bu arada uzun zaman Minecraft Survivor'da yeni bir bölüm gelmeyecek. Bundan haberdar olun. Birazcık halim gördüğü videolar çekmekle de uğraşmak istiyorum şimdi. Buraya pembe bir tane kapı ekleyeceğim. Pembe. Pembiş pembiş. Şöyle tamam. Deri kaynak taşı da hiç kullanmadık ya. Deri kaynak taşı nerede kullanacağız diye biraz düşünüyorum arkadaşlar sabahtan beri ya. Video çekenden beri yani bu yosun bloklarını yerde derin taş yapacaktım ama sonradan yosun bloklarıyla yer değiştirmek istedim. Yani düşünüyorum. Derin kaynak taşıyla ne yapabilirim? Yapamasak da artık yani yapamasak da hiçbir şey olmaz. Neyse, çok boş yaktım. Bu çimleri kıralım hızlı hızlı. Evin zemini yapıyoruz çünkü. Tamam. Şu buralara amatistlerimizi döşeyeceğiz arkadaşlar. Hızlı hızlı döşeyelim hızlı hızlı. Bu arada sesi biraz kötü gelebilir. Bir de arkadaşlar, Havuzda Yüzmek videosunun ikinci bölümünü istiyorsanız video like atabilirsiniz. Ama bence ikinci bölüm gelmesin ya. Sonra tatil videosu falan gelsin. Bence.
Gece oluyor. Şunu bir gündüz yapalım. Tamam. Şimdi evin zemini de hazır arkadaşlar. Şimdi tavana falan doğallaştırmak için bunlardan koyacağım. Bundan koyacağım. Bundan koyacağım. Başka ne var koymalık? Bir tane abacesler var arkadaşlar. Şöyle abaces koyarsak tamam. Şöyle böyle bunlardan döşeyeceğim. Bu nasıl duruyor? Sarkan kökler iyi duruyor. Doğal duruyor gerçekten. O yüzden kullanmak istiyorum. Şöyle bazı noktalara doğal sarman köklerde kullanalım. Birazcık da sivri damla taş kullanacağım. Sivri damla taş da doğal bir şey gerçekten. O yüzden sivri damla taşı da kullanmak istiyorum. Ve tamamdır arkadaşlar. Evin tavanı hazır. Şimdi arkadaşlar. Tabii ki de benim en sevdiğim renkte bir yatak ekleyeceğiz buraya. Tam kapının hizasından bir tane, sonra masalarımızı ekleyeceğiz. Nablat masası vesaire. Buralara bunlardan ekleyeceğim. Sonra buraya başka ne ekleyebilirim? Biraz bakmak istiyorum. Şuna bakayım. Bundan ekleyebilirim aslında. Bundan ekledim. Gitti. Tamam. Çok güzel. Şimdi bunlardan ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tane ocak, bir tane maden eritme ocağı ekleyeceğim. Sonra örs, bileği taşı ve taş kesici ekleyeceğim arkadaşlar. Nerede lan taş kesici? Burada. Şimdi şunları da yerleştireyim ama ilk önce örsü yerleştirmek istiyorum. Sonra bolları yerleştireceğim. Tamam. Tamam. Şimdi buralara ne ekleyeyim arkadaşlar? Tamam, nablant masasının üzerine bir tane iksir tezgahı ekleyeceğim. İksir tezgahı iyi duruyor. Sonra bir tane saksı alacağım arkadaşlar. Maden eğitim ocağının üzerine bir tane bundan ekleyeceğim. Ne ekleyebilirim? 1.17 ile hangi çiçek geldi oyuna? Şöyle biraz bakınmak istiyorum. Buldum, açelyalar. Tamam, açelya ekledim buraya. Çiçekli bir açelya ekledim. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Başka ne ekleyebilirim aksesuar? Tamam, arı kovana bir tane de bundan ekleyeceğim. Nota bloğu ekleyeceğim. Bir tane de gübreleyici ekleyeceğim. Gübreleyicimizi de aldık. Sonra birazcık eflatun renginde şalkır ekleyeceğim. Sonra büyü alanı yapacağım kitaplıklarla birlikte. Sonra dekorasyon için bize bunlar lazım olacak ve zincir de lazım olacak. Nerede lan zincir? Biraz garip konuştum ama ne diyemiyorum. Şimdi arı kovanını buraya yerleştireceğiz. Bunu buraya, bunu buraya. Biraz şalkırlar döşeyeceğiz buraya. Tamam. Tamam. Şimdi buraya da bir tane güzel bir tane büyü alanı yapacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Harika olacak. Şimdi buralara bu şekilde yaptık arkadaşlar. Buralara kitaplıklar koyacağız. Şöyle tamam tamam. Çok iyi. Şu buralarda koyacağız arkadaşlar kitaplıklar. Tamam tamam. Allah belanı, şuraları kıralım hızlı hızlı.
Tamam arkadaşlar, bir alanımız da hazır. Daha hazır olmadı ya. Erkenden konuşuyorum arkadaşlar. Buraya bunlardan ekleyeceğim. Şu dekor. Dekor işlemlerimiz olmasından olmazı zaten arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Dekorlarımız da hazır arkadaşlar. Şimdi başka ne ekleyebilirim ya? Bir tane kazan ekleyeyim aynen. Şöyle buraya 3 tane kazan koyacağım. Birine arkadaşlar su koyacağım. Birine lav koyacağım. Birine ise tozlaşmış kar koyacağım. Şimdi buraya bunu koyduk. Buraya da bunu koyduk. Suyun rengi de boyamak istiyorum gerçekten. Çok kötü duruyor. O yüzden eflatun renginde boyayacağım. Ne eflatun rengi ne lan arkadaşlar? Bu ne lan böyle? Çok kötü durdu. O yüzden bu mavilerden hangisi? Cam göbeği mi iyi? Açık mavi mi? Bu mu iyi? Bence açık mavi iyidir arkadaşlar. Çok güzel durmuyor mu sizce? Şimdi birazcık da halı serersek artık tamamdır. Şimdi nerede lan halılarımız? Allah belaları. Şimdi bunları da ekleyeceğim. Renkli bir halı sermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel olacak. Harika olacak. Buralara bunları alacağız böyle. Tamam. Tamam. Şimdi buralara bu şekilde renkli halılar sermek istiyorum. Şunu ne kadar yeterse tamam. Buralara kadar geldi. Bunu eklemeyeceğim. Bunu ekleyeceğim. Bunu ekleyeceğim. Ve son olarak arkadaşlar eflatun rengi olmazından olmaz ya. Eflatun rengi de eklersek tamam. Tamam. Renkli halımız da hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Harika oldu. Çok güzel oldu. Harika oldu. Bir tane zırh askısı ekleyelim. Ya da yok ya. Ekleyelim ekleyelim. Ya da yok ya. Ekleyelim. Yok. Ekleyelim. Yok yok yok. Yok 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 arkadaşlar, yok ya. Ah, bir tane mum ekleyeceğim. Mum ya. Olmazından olmaz arkadaşlar. Neyin üzerine ekleyelim? Crafting table'ın üzerine ekledim gitti. Tamam. O zaman arkadaşlar evimizi yaptığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Bu şekilde bir ev oldu arkadaşlar. Bence harika oldu. O zaman 1.17 evimizde kurtulması göre kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Bay bay.